Çekilin yolumdan.
Abi hep buradan geliyordunuz, ne oldu ya?
Allah Allah, nerede bu ya?
Ananı avradını. Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün Valorant'ta sadece Marshall oynayarak oyun kazanmaya çalışacağız. Hadi videoya geçelim. Bir bak, adam varsa söyle, ben de çıkayım.
Var var. Dolu bu.
Düşmanlar B'de.
Biri gitti. Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Muhammed Talha.
Dolduruyorum.
Helal lan.
Gidiyorum.
Spike yerleştirildi.
Dolduruyorum.
Ananı avradını.
Bir düşman kaldı.
On dört.
Oğlum o ne lan?
Ballı ballı, orospu yine heyecanlı.
Yarrağımın kafası.
Göz...
Ya bana neden kırmızı verdiniz ya?
Tam kafadan. Spike A'da düştü.
Site. Site yüz yedi. Anasının amıymış kanka.
Bir düşman kaldı.
Arkanda Reyna adam.
İki ekmek aldım eve gidiyor.
Kim daha güçlüymüş gör. Çekilin yolumdan.
Abi hep buradan geliyordunuz, ne oldu ya?
Allah Allah, nerede bu ya?
Ananı avradını.
Sahte ışınlanma.
Yor ananı şimdi var ya.
Gördün mü Bunny'yi?
Orospu çocuğu.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Düşman saldıran
Amına koyayım, nasıl vuramadın?
Ben bunu yaptım.
Heh.
Ayağım çabuk, tetiğim hassas.
Ay bakalım şimdi ne olacak.
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
İyi uykular.
Helal. Amına koyayım, nasıl takıldın? Son bir mermi.
Yerde kal.
Şu an yerde orospunun.
Ananı sikeyim. Nasıl lan?
Kaçış yok.
Yarra yedi.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Anasının amıymış ya. Öyle yanlış anlamazsın, sadece Marshall oynuyorum, aynı killdeyiz.
Hele beni yakalamayı bir denesinler.
Yanlış anlamam umurumda.
Kanka Reyna çok boş insansın biliyor musun ya? Mesela annen sana hiç şey diyor mu? Yazık kafana oğlum falan böyle ne bileyim.
Yok.
Hmm, git bir işe çalış, boş yapma amına koyayım. Günlük hayatında için söylüyorum.
Yok.
Ha o zaman ananı sikeyim senin. Orospu çocuğu senin. Çok konuşuyorsun sen. Amına koydum bu çocuğu seni.
Tamam. <laughs> Sakin.
Nazif, Ö S S'yi kaçırdın.
Ananı sikeyim.
Baksana amına koyayım. Kanka kafayı oynamazsam sıçıyorum ya.
Oğlum vurdun lan. Ananı sikeyim. Nasıl vurdun oğlum?
Eliminen dayı eliminen.
Değişir gibi değişirim ha.
Şimdi O P çekmedi.
Çekilin yolumdan.
Onunu sikeyim. Oha piçe bak.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
<laughs> Oha.
Spike B'de düştü. Spike aldım.
Anne! Anne!
Eğil.
Helal.
Dolduruyorum.
Dikkat. Spike yerinde.
Vurdun.
Bana vurdular. Acımadan vurdular.
Ya ikisi, ikisi de yüz bir yedi kanka.
Bir düşman kaldı.
Vay orospu çocuğu, senin amına koyayım.
Harbiden kötü.
Son sayı.
Elveda deme vakti.
Silah var.
Artık ölü sayılır.
Kanka böyle acaba e, Vandal çekip O P e, bela mı alsam?
Yok yok olmaz.
on bir kill çok az kanka ya. sekiz asist. Bundan bir altı dakikalık video çıkarırız kanka.
Bakın şimdi.
Spike'ı aldım.
Av başladı.
Helal. Güzeldi güzel.
Spike yerinde.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bunlar alamaz.
Anamın ruhunu ortaya koyuyorum.
Sağın geldi. Kalkanı yok.
Işınlayıcı hazır.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Oy.
Saldıranlar kazandı.